Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süpermarket Simülatör serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanılmıyorsam kırk dördüncü bölüm olması lazım. Ee, dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi kanalımı bin abone yapmaya çalışıyorum ve son yetmiş altı kişi kalmış olması lazım. Ee, bu arada kanalımız sekiz yüz yirmi dört abone, e, dokuz yüz yirmi dört abone sayısına ulaştı. sekiz yüz nereden çıktı ya? Heh. dokuz yüz yirmi dört abone sayısına ulaştı. Bana destek olan dokuz yüz yirmi dördüncü abonemize canı gönülden teşekkür ederim. İsmail'in Oyun Dünyası'na hoş geldiniz diyorum. Umarım hep birlikte eğleniriz, güleriz. Güzel güzel oyunlarda vakit geçiririz arkadaşlar. Evet, e, kanalımızın daha da fazla kitleye ulaşmasını isterseniz de kanalımızı arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler. Haydi bakalım. Ben e, reyonların çoğunu doldurdum arkadaşlar. E, şurada birkaç tane boş yer var fakat onlara yeni bir lisans aldığımız zaman doldurmayı düşünüyorum. Şimdi bir şurası kaldı, bir şu dolap kaldı, bir de şu dolap kaldı eksik ürünlerimiz. Onları da tam sizlerle beraber tamamlayacağız ve marketimizi açacağız. Selamünaleyküm Hakkı abi, biraz sonra seninle de görüşeceğiz. Hadi bakalım. Nasılsın, iyi misin? Onu bir soralım da. Haydi bakalım, devam. Şimdi taptan şöyle. Ana. Heh. Bir tane yeterli. İki tane bundan. Bir tane de bundan, tamam. Şimdi diğer e, e, dolabımıza geçelim. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Başka bir şey kalmadı herhalde. Hemen şöyle E'den siparişimizi geçelim. Evet, haydi bakalım. Önce küçük yumurtamızı yerleştirelim yerine. Küçük yumurta.
Anam dur. Seni de şöyle şuraya koyalım. Bir tane bir tane kolimiz var burada. Hemen seni kapatalım kapaklarını. Hemen yerleştirdik. Şimdi bu karşıya, buraya. Yer kalmadı arkadaş. Vallahi depoda da yer kalmadı. Ne yapacağız biz ya? Depoyu genişleteceğiz herhalde, biraz daha. Geliştireceğiz. Vallahi yer kalmadı. Anam döküldü ya bunlar. <laughs> Hemen önce şurayı bir dolduralım. sekiz sekiz alıyormuş. İki tane kaldı. Hemen seni de şöyle kapatalım. Şuraya bir koyalım. Bakınız kaç tane döküldü. üç koli döküldü. Yere düştü. Yapacak bir şey yok. Bunları da e, depoyu genişlettiğimiz zaman yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Zaten depo şöyle göstereyim. Ana baba günü oldu. Depo şuraya bak. Maşallah. Malzeme bolluğu var. Allah bereket versin. Haydi bakalım şimdi. Peynirimizin bir kısmı dolu zaten. Şunu da koyalım. Heh. Tamam. Şimdi yoğurt vardı şurada. Meyveli yoğurtlardan. Meyveli yoğurdumuz neredeydi? Bizim meyveli yoğurdumuz burada. Tamam, şöyle bir koli zaten anca iyi geliyor. Buraya. Tamam. Seni hemen şöyle çöpe gönderelim. Tamamdır. Eksik ürünlerimiz kalmadı galiba. Şunları yerleştir-, yerleştirdikten sonra Peynir, peynir. Hemen şuraya yerleştirebiliyor muyuz acaba? Hakkı abi yerin var değil mi senin? Şuraya yerleştirelim şunu ya. Vallahi o kadar alan var markette. Marketin içinde hala tıkış tıkış yerlere tıkıştırıp duruyoruz malzemeleri. Allah Allah. Yumurtamız. Bizim yumurtamız nerede? Heh, burada. Su söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Su da söyleyeceğiz. Bu sütümüz. Bir tane de su söyleyelim. Zaten e, tedarik giderinden biz kar edemiyoruz. Tedarik sürekli ürün koyduğumuz için yerine. Bak yine arta kaldı, görüyor musun? Ne yapacağım ben bu, bu kadar koli malzemeyi ya? Şimdi önce şuradan şunu yapacağız. Heh, tamam, kapattık. Üst üste yerleştir, üst üste yerleştir. Yer kalmadı artık. Şimdi su. Suyumuz hiç kalmadı. Bir koli söylememiz gerekiyor ki yetsin. <clears throat> Hemen şöyle tabletten tekrardan bir koli söyleyelim. Gelsin. dört bin küsür dolardan iki bin dokuz yüz yetmiş dört dolar kaldı. Hep ürün almaktan. Aslında ürün almasak da şu depodaki ürünleri bir bitirsek daha mantıklı olmaz mı diyeceğim. Ama sanırsam hepsi yok şeyde. Buradaki ürünlerin hepsi depoda bulunmuyor şu anda. Onları da tamamladıktan sonra artık bundan sonra bir iki bölüm kadar idare eder galiba bizi depodaki ürünler. Evet. Son olarak bakacağız bir eksiğimiz bir gediğimiz var mı? Anam şekerimiz nerede bizim ya? Şekerimiz yok. Anam şeker. Koş. Koş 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 koş. Şeker bak, şeker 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 şeker. Şekerimiz vardı buralarda bizim. Şeker şeker şeker.
Süt. Altılı süt. Heh. Bir tane şeker. Süt almış ya. Heh, şeker. Şöyle. Tamam. Bak orası şeyde kalmış. Kontrol etmesek şeker reyonu boş kalacakmış. Tamam. Hepsini hallettik. Hepsini doldurduk. Yine bir göz gezdirelim. Ee, burası dolu. Burası da dolu. Buralar zaten deterjan bölümü. Burası da dolu. Evet arkadaşlar, fazla ekmeklerimizi sattık. Artık baya bir boş reyonumuz var. Dediğim gibi bunları şey yaptıktan sonra, başka lisans aldıktan sonra buraları o şekilde dolduracağız. Hadi bakalım şimdi dükkanımızı açmadan önce, bir saniye, dükkanımızı açmadan önce şu, şu dükkanı bir şey yapalım. Temizleyelim. Var mı başka bir yerde çar çöp? Yok herhalde. Benim gördüğüm kadarıyla bir şu yer silinecek. Tamam. Hemen taptan şöyle sepet. Heh, paspas burada. <clears throat> Evet. Güzel. Başka bir şey yok herhalde. Bir de şöyle sünger bakalım. <clears throat> Çok pardon. Bir içeriden bir dışarıdan silelim şunu. Heh. Bir de dışarıdan silelim. Şurası bazen olmayabiliyor. Düzgün olmayabiliyor. Heh. Tamamdır. Şimdi marketimizi artık açık hale getirebiliriz. Eksiğimiz, gediğimiz yok. Hatta fazlamız var. Sığamıyoruz. Evet. Müsaadenizle ben bir rolüme girmek istiyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bu arada halinizi hatırınızı sormayı unuttum video girişinde. Onu da bir sorayım, ondan sonra şeye gireyim dedim. Role gireyim dedim. Hakkı abi, selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin inşallah. Yenge nasıl? Çoluk çocuk nasıl? Onlar da iyidir. He he. Hadi bakalım. Hakkı abi bak, şunlardan falan kalırsa akşama işte süttür, peynirdir. Yenge hanıma götür. Şunlardan da çocuklara götür. Yesinler içsinler, tamam mı? Hakkı abi. Benden yana helal hoş olsun. O kadar gazozumuz var, meyve suyumuz var. Al götür akşama kadar kalırsa. Tamam mı abicim?
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. Evet, nakit para severim. Oo, parası yok, daha çok severim. Güzel güzel. Fıstık ezmesi bulamadım. Tamam, fıstık ezmesi alırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Merhaba ablacığım, nasılsın? Hoş geldin. Çoluk çocuk nasıl, iyi mi? Bunlar artık bizim daimi müşterimiz olduğu için tanıyoruz biz bunları. <laughs> Enişteye selamlar olsun. altmış altı elli altmış beş altı. Buyur ablacığım, yine beklerim. Hey maşallah. üç tane suyu ne yapacağım bir abi? İçi yanmış demek. üç tane süt almış. Altılı paket. yetmiş altı altmış sekiz. Hemen şöyle yetmiş altı nokta altmış sekiz yazıyoruz. Sizi uğurluyoruz. Merhaba abicim, hoş geldin. Nakit para severim. O parası yok. O da güzel. Merhaba ablacığım, hoş geldin. Ha, kart veriyoruz. Tamam. on bir otuz iki. on bir nokta otuz iki. Ana biz şey, şeye bakmadık ya. Merhaba abicim. üç tane el sabunu sen almışsın. yirmi yetmiş altı yirmi nokta yetmiş altı. Tamam. Merhaba abicim, hoş geldin. Evet buyurun. altmış bir on iki. altmış bir nokta on iki. Sizi de uğurluyoruz. kırk yedi kırk. kırk yedi nokta kırk. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun ablacığım, buyurun. otuz yetmiş dört. otuz nokta yetmiş dört. Merhaba abicim, hoş geldin. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Eksiğimiz yok. Eksiğimiz yok maşallah. Buyurun efendim. Para üstü on üç on bir. on üç on bir. Şöyle verelim. Buyur ablacığım, hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hey maşallah. Aha, yüz dolar aldık. Oo, para üstü yok. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hehe. Merhaba abicim, hoş geldin. Şekerleme aldı. Herhalde yeğenini almış şekerlemeyi. yirmi kırk sekiz. yirmi nokta kırk sekiz. Şöyle enter. Tamam. Merhaba ablacığım. Buyurun efendim, buyurun efendim. Parası yok. Güzel. Ablacığım buyur, hoş geldin. Ha, şey verdi, kart verdi. altmış seksen yedi, altmış nokta seksen yedi. Evet arkadaşlar, ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kanalımı bin abone yapmaya çalışıyorum ve son yetmiş altı kişi kaldı. yetmiş altı kişiyi de tamamlayabilirsek bin abone sayısına ulaşmış olacağız. bin abone olmak benim için çok önemli bir eşik, çok önemli bir dönüm noktası. Çok az bir kişi sayısı kaldı. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli, o yüzden. Yine bekleriz efendim. Şu ışıkları bir açmak lazım. Hava iyice karardı, bir saniye. yetmiş bir yirmi bir. yetmiş bir nokta yirmi bir. Bu arada gözlüğü de taktım. Gözüme. Bir saniye ablacığım, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Hemen bekle. Ablacığım dedim, abiymiş. Bir saniye abicim. Bana müsaade eder misiniz? Bir saniye, bir saniye. Maşallah ne doldu dükkan ya. Bizim buraya bir kasiyer almamız şart arkadaşlar, evet. Bir kasiyer daha almamız şart. Ama dükkanı büyüttükten sonra. Çünkü yer ye-, kasiyer yetişmiyor müşterilere. Özellikle akşam saatleri olduğu zaman, e, çok kalabalıklaşıyor. altmış bir on altı, yo, altmış bir değil, otuz altı on altı. otuz altı nokta on altı. Buyurun efendim. Yine bekleriz. <clears throat> Çok pardon. Merhaba abicim, merhaba abicim. Yenge hanım un istemiş, çocuklar meyve suyu istemiş, çikolata istemiş. Spagetti de almış. Kahvaltıda kendisine dikkat ediyorum, mısır gevreği yiyor. yüz üç yirmi beş. yüz üç nokta yirmi beş. Enter. Hadi bakayım. Ablacım dört tane kolayı, kolayı ne yapacaksın ya? Bunlar zararlı zararlı, içme bunları. Bunlar zararlı. Hem dişlere zararlı hem kiloya zararlı. on kırk.
Hele çocukları asla içirmeyin. İçirme. Dişlerinizi erkenden kaybedebilirsiniz. Zararlı ya. otuz iki, otuz iki, altmış yedi. otuz iki nokta altmış yedi. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Merhaba, merhaba. O kahve, kahve de zararlı. Kahveyi de fazla içmeyin. doksan bir. Ee, şöyle elli, yetmiş beş, seksen beş, doksan bir. Buyurun efendim, buyurun. Merhaba, merhaba abicim. Merhaba abicim, kart veriyorsun. doksan dört. Ee, doksan dört nokta sıfır sıfır. Buyurun efendim. Kola almış. Ablacığım niye bu kola, kola, bu kadar kola alıyorsunuz ya? Almayın şu kolaları. Hele çocuklara içirmeyin. Asla içirmeyin. Neyse onlar kendileri bilirler ya. yirmi beş altmış iki. Şöyle hemen şuraya bir geç yapalım. <clears throat> Ya bu niye böyle oluyor anlamadım ki ya. yirmi beş nokta altmış iki diyoruz ve sizi uğurluyoruz efendim. Yine bekleriz. Çikolata bar bulamadın. Ablacığım çikolata barımız vardı. Şuralarda bir yerlerde. Ablacığım koli var ya önünde. Direkt alsaydın ya çikolata barı içinden. Allah Allah. yirmi dokuz doksan iki. yirmi dokuz nokta doksan iki. Şöyle buyurun. Enter. Merhaba abicim. Bak bu da zararlı. Abicim yaşını başına almışsın maşallah. Çok diri duruyorsun. Çok yakışıklı duruyorsun ama iç mi bunları ya? Yazıktır, günahtır sana. on dokuz doksan beş. on dokuz nokta doksan beş. Hele çoluk, çoluk çocuğa içirmeyin. Sakın bak bu da almış. Neyse alsınlar. Biz uyarımızı yapalım da. on otuz bir. Geri döneceğiz. on on yirmi otuz bir. Şöyle buyurun efendim.
Şöyle buyurun. Anam. Allah Allah. Deterjan almış ablacığım. Buyur ablacığım. Hoş geldin. yirmi yedi. on, yirmi beş, yedi. Şöyle buyur ablacığım. Şekerleme almış. Şekerleme de zararlı aslında. otuz altı, otuz dört. otuz, anam şu yanlış şey yaptık. on, yirmi, otuz beş, altı, otuz dört. Şöyle verelim. Evet. Ee, şimdi biz şu şeyi ödeyelim. Önce şuradan bir çıkalım. Nasıl çıkıyorduk? Kasayı kapat. Şuradan. Şuradan bir çık. Maşallah. Her yer dolu. Maşallah. Ondan sonra şuraya bir girelim. Bakınız depoda her yer dolu ya. Bizim ışık nerede? Heh. Şuradaymış. Şimdi yönetim. Faturalar. Şöyle faturaları ödeyelim ki sabaha bir şey kalmasın. Ondan sonra şuradan banka ödemeler ödeyelim. Kalan borç altı bin sekiz yüz yirmi beş dolar kalmış. Şimdi Hakkı abi, videoyu senden beraber bitirelim Hakkı abi. Bakalım kal-, kalmış mı? Aha bak, bu kekleri falan götür çocuklara. Sen de fazla yedirme ama. Hele bu meyve suyu alabilirsin bak. Kola sakın içirme. Bak meyveli yoğurt. Ee, yeğenin falan varsa küçük meyveli yoğurt götürebilirsin. Hakkı abicim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir. Ve ayrıca kanalımızı arkadaşlarınıza önererek bana destekte bulunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kanalımı bin abone yapmaya çalışıyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Ee, son yetmiş altı kişi kaldı bin abone hedefine. Bu arada, e, bu videodan hemen sonra Bir video daha hazırlayacağım. Bildiğiniz gibi her salıyı çarşambaya bağlayan gece hikayeli oyunumuza devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da gelecek Allah'ın izniyle inşallah. Ee, on beşinci bölüm olması lazım. Merak edenler için on dört bölüm oynatma listesi olarak kanalda mevcut. Onları izleyebilirler. Ondan sonra dediğim gibi bu, bu akşam yine bu gece gelecek Allah'ın izniyle saat on ikiyi çeyrek geçe, yani sıfır sıfır on beşte her salıyı çarşambaya bağlayan gece hikayeli oyunumuz kaldığı yerden devam edecek inşallah. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Sağlık her şeyden önemli diyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.